Zehra! Yardım edin! Allah aşkına koşun! Yardım edin! Zehra dur, Zehra dur! Zehra! Yusuf koş, bıçak getir bıçak! Maksut! Tut, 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 tut. Geç yavrum. Oğlum. Hadi. Hadi öyle otur. Oh.
Tamam iyiyim ben.
Aman, aman. Yahu bir ilaç getirecekler. Gelemediler gitti.
Benim ilaca değil, cevaba ihtiyacım var ana.
Yavrum, sen bize bir bardak su getirir misin çocuğum? Tabii tabii. Evet oğlum. Sen iyisin değil mi oğlum? Yavrum sen çok endişelendiriyorsun beni. İlaçlarını almıyor musun çocuğum? Son zamanlarda o kadar sık olmaya başladı ki bu krizler.
Neden acaba?